Mekke, milyarlarca Müslümana secde yönü, toplanma yeri ve İslam'ın kutsal merkezi olarak bildirilmiştir. Birazdan kutsal Mekke şehrinde binlerce yıldır gizli kalmış akıl almaz sırların bilimsel kanıtlarıyla ortaya çıkışına şahit olacaksınız. Fi sabiti 1,618. Matematikteki üstün tasarım sayısı. Kalp atışlarımızda, DNA sarmallarının en ve boy oranında, kainatın dodecahedron adı verilen özel tasarımında, bitkilerin filotaksi denen yaprak dizilim kurallarında, kar tanesi kristallerinde, pek çok galaksinin spiral yapısında ve sayısız yerde yaratıcı hep aynı muhteşem sayıyı kullanmıştı. Altın oran sayısı yani 1,618. Pek çok ünlü mimari yapıda olduğu gibi, Mısır piramitlerinin tasarımında dahi bu oranın kullanıldığı görülmektedir. Peki ya dünyamızın altın oran noktası nerededir? Mekke şehrinin kuzey kutup noktasına olan uzaklığı ile güney kutup noktasına olan uzaklığının oranı tam olarak 1,618'dir. Yani altın orandır. Ayrıca Mekke şehrinin güney kutup noktasına olan uzaklığı ile iki kutup arasındaki uzaklığın birbirine oranı yine 1,618'dir. Mucize bununla bitmez. Tüm insanlığın ortak yer belirleme dili haline gelmiş enlem boylem haritasına göre de dünyanın altın oran noktası Mekke şehrindedir. Mekke'den günlerin değiştiği ve gün dönümü çizgisi olarak belirtilen sınıra olan doğu uzaklığı ile batı uzaklığının birbirine oranı da yine 1,618'dir.
Ayrıca Mekke'nin gün dönümü çizgisine batı yönlü uzaklığının, dünyanın o enlemdeki çevre uzunluğuna oranı da görüldüğü gibi yine şaşırtıcı şekilde altın oran, yani 1,618 sayısını verir. Tüm harita sistemlerindeki birkaç kilometre olan ufak farklara rağmen altın oran noktası Mekke şehrinden asla dışarı çıkmaz ve Kabe'yi içine alan kutsal bölge dairesinde kalır. Evinizde Google Earth programının cetvel özelliğini kullanarak dünyadaki herhangi iki nokta arasındaki uzaklığı oldukça hassas şekilde kolayca keşfedebilir. Dilerseniz enlem ve boylam koordinatları yoluyla hesaplayarak ya da basit bir hesap makinesiyle verilen oranların doğruluğunu evinizde dahi test edebilirsiniz. VMatrix programı ise tabloların ve resimlerin altın oran noktasını göstermeye yarayan bir Amerikan programıdır. Dünya eylem boylam haritasını derinliği hiç bitmeyen canlı bir tablo gibi düşünür ve bu programla açarsak dünyanın altın oran noktasının Mekke şehri olarak belirlendiğini görürüz. Pozitif enlem ve boylam değerleriyle deniz yerine karaya düşme açısından dünyanın tek altın oran noktası Mekke şehri olabilmektedir. Mucizeler devam ediyor. Kur'an-ı Kerim'de Mekke kelimesinin geçtiği ve orada tüm insanlığa iman verecek açık delillerin varlığından bahseden tek bir ayet vardır. Ali İmran Suresi 96. ayetinde Mekke şehri ile altın oran arasındaki bağıntı Yüce Yaratıcımız tarafından açıkça nakşedilmiştir. Bu ayetin tüm harf sayısı 47'dir. Harf sayılarının altın oranını aldığımızda Mekke kelimesinin işaret edildiğini görürüz. 47 bölü 1,618 eşittir 29. Ayet başından Mekke kelimesine kadar tam 29 harf vardır. Dünya haritasındaki gibi. Eğer bir harf fazla ya da eksik olsaydı, bu oran asla oluşmayacaktı. Tüm bu işaretler göstermektedir ki, dünyayı ve matematiği yaratan, tasvir edilmesi imkansız muhteşem güçle Kur'an'ın yaratıcısı aynı ve tek Tanrı'dır. O bu mucizelerle geleceği ve insanların ortak dillerini önceden bilerek onlara işaretler verdiğini tüm insanlığa hatırlatmaktadır.
Altın Oran, Mekke, Kabe ve Kur'an arasındaki bağıntılarla ilgili keşiflere her geçen gün bir yenisi eklenmektedir. Şekilde Leonardo pergeli olarak adlandırılan Altın Oran pergeliyle yapılmış ölçümlerde Mekke şehrinin Arabistan'ın Altın Oran bölgesinde, Kabe'nin de Mekke şehrinin Altın Oran bölgesinde yer aldığını görüyoruz. Tüm bunların tesadüfen olabilmesi olasılık hesaplarına göre imkansızdır.